Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda güzel bir bere çalışması yapmış olacağız. Öncesinde yine şöyle elimde mevcut olan Selanik örgüsü bebek botlarımı göstermek istiyorum. Daha evvelki videomda bu bebek botlarını çekip tamamlayıp hazırlığını yapmıştık. Oradan da bakıp botlarınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi biz bu videonun devamı olarak kombini tamamlamak açısından beremizi hazırlayacağız. Yine aynı mantıklar üzerine ve aynı renkte devam edeceğiz arkadaşlar. Çalışmamız 6 aylık bir çalışma olacak. Yine şapkasında aynı şekilde devam edeceğiz. Burada botlarda alt kısımda pat bölümünü ben açık renkte ördüğüm için beremin lastiğini de bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine açık renkte örmüş oldum. Ben zeminim beyaz renk olduğu için burada ilk etapta çok gözükmeyeceği için ve çok da farklı bir teknik uygulamadığım için önceden örüp bu kısmı hazırladım. Burada bir düz bir ters lastik örgüsü yaptık arkadaşlar. Öncesinde şişimden söz edeceğim. Şişim 4 milim, 4 numara şiş arkadaşlar ve İpliklerim iki ayrı renkte bebe yünleri, 4 numarayla örülebilecek bebe yünleri herhangi birisi olacaktır bize arkadaşlar. Şimdi şişimize atacağımız ilmek sayısı 70 ilmektir. 70 ilmek üzerine modelimizi kuracağız. Çalışmamız 6 aylık bir çalışma. 70 ilmek şişimize atıyoruz ve bir düz bir ters olarak 10 sıra lastik örgüsü örerek lastik bölümümüzü tamamlıyoruz. Şimdi bu 10 sıra lastik örgüsünü tamamladıktan sonra diğer kullanacağımız ikinci rengimiz, hatta ana rengimiz olan rengi şöyle diğer ipliğimize ufak bir düğümle sabitliyoruz. Şimdi 10 sıra 70 ilmek bir düz bir ters olarak lastik örgümüzü tamamladıktan sonra modelimizi kurmak için ana rengimizle bir sıra düz bir şekilde örgümüzü öreceğiz. Bu sırada herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece bu sırayı renk geçişini ve kötü bir görüntü oluşturmaması için düzden örerek devam edeceğim. Aksi takdirde lastik kısmından sonra direkt Selanik örgümüzü geçtiğimizi düşünürsek bu şekilde terslerde hoş olmayan bir görüntü elde edeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi o hoş olmayan görüntüyü istemediğimiz için arkadaşlar. Bunun için ekstra bir işlem uygulamadan sıra sonuna kadar tamamen düz örgü olarak ilerleyeceğim.
Şimdi arka yüze geldiğimizde bakın arkadaşlar, o kötü görüntü geçiş noktasındaki bu şekilde farklı olan görüntüyü arka kısma gizlemiş olduk. Şimdi artık model kurulumunu devam ettireceğiz. Bir tane ters yapıyorum. Bir tane düz, bir tane ters ve bir tane düz. Bu sıramızda arkadaşlar yine lastik örgüsü olarak bir düz bir ters şeklinde sıra sonuna kadar devam edecek. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bir düz bir ters olarak devam ettirelim. Şimdi geldik tam anlamıyla model kurulumumuzun ilk sırasına arkadaşlar. Başlangıç ilmeğimi olduğu gibi alıyorum. Sırada ters ilmeğim var. Bunu olduğu gibi ters olarak örüyorum. Şimdi düz ilmeğimin olduğu yere geldim. Düz de bu şekilde ilmeğimden değil de şuradaki bir alt yuvasına batarak düzlerimi örüyorum. Terste işlem yok. Düzde bir alt yuvaya batıyorum. Terste yine olduğu gibi örerken düzleri bakın daha yakın göstermeye çalışıyorum. Bu şekilde ilmeğime değil de bir alt yuvaya batarak örüyorum. Terslerde bakın hiçbir işlemimiz yok. Düzlerde bir alt yuvaya batarak ilerliyorum. Tersi normal ördüm, düzde bir alt yuva. Tersi normal ördüm, düzde bir alt yuva. Bu şekilde modelimizi ön yüzde de arka yüzde de tersleri ters örerken düzleri bir alt yuvadan batarak düz örmeye devam edeceğiz. Bütün model kurulumumuz bundan ibaret arkadaşlar. Bu modelimizin adı aslında Yalancı Selanik'tir. Bu şekilde ön yüzde de arka yüzde de aynı teknikleri kullanarak devam edeceğiz. Ve yine şurada botumdan, patiğimden yardım alarak size göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra bu şekilde yalancı Selanik örgümüzü örüp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5 sıra Selanik örgümü tamamladım. Bakın birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra. 5 sıra Selanik örgümüzü tamamladıktan sonra diğer açık renk ipimize geçiyoruz. Bu yüzden buradaki renk geçişlerinde ipliğimizi kesmiyoruz arkadaşlar. Tekrar kes, tak, düğümle öyle bir görüntü oluşsun istemiyoruz. Şimdi ne yapıyorum? İpliğimin mesafesini ayarladım ve burayı tamamen düzden geçiyorum.
Sıra sonuna kadar sadece ördüğüm örgü düz örgü arkadaşlar. Bu şekilde düz örgü örerek sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Düz örgümü tamamladım. Artık arka yüze geçtim. Burada ters örgüyle devam edeceğim. Bakın iplik kendime doğru ve ben ters örgü örerek sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bir sıra düz, bir sıra ters örgü olarak modelimi devam ettiriyorum. Şimdi ikinci sıramı da ördüm. Üçüncü sıraya geldiğimde yine düz örgü olarak devam edeceğim. Bu şekilde bu sırayı da düzden örerek devam edelim. Şu an arka yüzdeyiz ve bu bizim dördüncü sıramız arkadaşlar. Burayı da yine kendime doğru, yani ters örgü olarak örüp tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu aşamada düz örgü sıramızı da bakın gördüğünüz gibi örüp tamamladık. Burada 4 sıra işlemsiz bir şekilde düz örgümüz var. Ön yüzde düzden, arka yüzde tersten örerek düz modelimizi ortaya çıkarmış oluyoruz. Burada yine size botumdan yardım alarak göstermek istiyorum. Bakın Selanik modelimizi kurduk. 4 sıra düz örgü ördük ve şimdi tekrar Selanik modelimizi kuracağız. Selanik modelimiz 5 sıra, lastik örgüm, normal örgümüz, düz örgümüz ise 4 sıra olacak. 5 sıra Selanik, 4 sıra düz örgü olarak modelimiz devam edecek. Şimdi diğer ana rengim olan ipliği alıyorum ve iplik mesafesini ayarladıktan sonra, kenarındaki mesafeyi ayarladıktan sonra bu sırayı da sıra sonuna kadar işlemsiz bir şekilde düz olarak örüp tamamlayacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz örgü örüyorum. Sıra sonuna geldim. Artık arka yüzde Selanik örgümüzü kuracağız. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey arkadaşlar, ön yüzde düzler nereye geliyorsa o şekilde modelimizi devam ettireceğiz.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak lastiğimi kuracağım. Ve burada düzleri düzlerin üzerine denk gelip gelmediğinin kontrolünü yaparak devam edeceğim. Burada dikkat edeceğim tek husus burası arkadaşlar. Bu sırada sıra sonuna kadar lastik örgüsü olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Yine sıramızı lastik örgüsüyle bir düz bir ters olarak tamamladık. Şimdi tersleri normal örerken düzleri kendi yuvasından, yani ördüğümüz ilmekten değil de bu şekilde bir alt yuvadan batarak örüyoruz. Terslerde işlem yok, olduğu gibi ters örgü örüyoruz. Düzleri bakın buradaki ilmekten değil de bir alt yuvasından batarak devam ediyoruz. Terslerde işlem yok. Düzler bir alt yuvadan. Tersler normal örülüyor. Düzler bir alt yuvadan. Terslerde yine ters örgü yapıyoruz. Normal bir şekilde düzler bir alt yuvadan. Artık bu şekilde yaptığımızda Selanik örgümüzün ilk sırasını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi baktığımızda bir sıra Selanik örgümüz oluştu. Yine buradaki yaptığımız gibi Selanik örgümüzü 5 sıra olana kadar devam ettireceğiz. Sonrasında arada 4 tane düz örgümüz var. Yine 5 sıra Selanik, yine arada 4 sıra düz örgümüz var. Bu şekilde modelimizi devam ettirip belli bir uzunluğa gelene kadar örgümüzü ilerletiyoruz. Evet arkadaşlar, örgümüzü belli bir uzunluk mesafesine gelene kadar örüp ilerlettik. Ben de 1, 2, 3, 4 tane model kurulumu gerçekleşti. Şimdi sıfır noktasından mezuramızı tuttuğumuzda şöyle sıfır noktasından mezuramızı tuttuğumuzda tam 16 santim geldi arkadaşlar. 16 santim olana kadar modelimizi devam ettirdik. Sonrasında açık renk ipimize geçerek bir ters bir düz olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olarak bu aşamadan sonra tepe bölgesinde lastik örgüsüne geçiş yapmış oluyoruz. Ve birkaç sıra arka yüzden de ön yüzden de tersleri ters, düzleri düz olarak devam edip başlangıcımızda oluşturduğumuz gibi lastik örgüsü öreceğiz arkadaşlar. Yine bu lastik örgümüzde birkaç sıra devam edip ilerleyelim.
Şimdi biz lastik örgümüzü kurarak 6 sıra devam ettik arkadaşlar. Bir düz bir ters olarak 6 sıra lastik örgümüzü tamamladık. Bundan sonraki aşamamız hep 2 2 toplamak olacak arkadaşlar. Bakın öncelikle düz ve arkasındaki tersi birlikte örüyorum. Yine düz ve tersi birlikte alarak örüyorum. Ve aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrar ederek buradaki bölümde eksiltme yapmış oluyorum. Bakın düzün arkasındaki tersi birlikte alarak her ilmekte eksiltmiş oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Her ilmeğimde, her örgümde ikisini bir alarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi bu aşamada yine beremizin ölçümünü yapalım arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda tam 18 santim geliyor. Artık 18 santimlik ölçü bizim için yeterli uzunluk ölçüsü olacak. Arka yüzdeyim. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Burada eksiltme gibi bir durum kullanmayacağım. Sadece her bir ilmeğimi ters örgüyle örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüze geldik. Burada yine bir alt sırada yaptığımız gibi ikisini birlikte alarak tüm sıra boyunca her ilmeğimde eksiltme yapmış oluyorum. Bakın arkadaşlar, her birini iki ilmek olarak alıp kesiyorum. Bu şekilde eksilterek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Hep 2 2 topluyorum arkadaşlar. Kalan bir ilmeğimi ördüm. Arka yüzdeyim. Arka yüzde yine işlemsiz bir şekilde ters örgü olarak modelime devam ediyorum.
Tekrar ön yüzdeyiz. Burada yine bir alt sırada yaptığımız gibi her ilmeklerimizi 2 2 keserek toplayacağız. Bakın, her birini 2 2 keserek topluyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu 9 ilmek tepe bölgesi için benim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi şişimi çıkartıyorum. Herhangi bir tığdan yardım alıyorum. Böyle ilmeklerimin hepsini tığda topluyorum. Şimdi ördüğüm ipliğimi biraz uzunca keserek bunu bu şekilde içinden geçirerek topluyorum, sıkılıyorum ve bir iki tane zincir çekerek kilitliyorum. Bu noktada beremiz bitip tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bu bıraktığımız uzun ipliğimizle beremizin dikimini de tamamlıyoruz. Şimdi ben beremin dikimini tamamladım ve böyle kendim aralarda koyu renk olarak kullandığım renkten bir pompon hazırladım. Hemen bu pomponu da şöyle tepe bölgesinde uygun gördüğüm bir yere tığ yardımıyla giriyorum. Yine onun karşısına gelecek olan bölüme de diğer ucunu alıyorum. Şöyle iç noktadan düğümleyip sabitliyorum. Ve bu ipliğimi bu dikiş noktasından aşağıya doğru çıkmaması için biraz ilerletiyorum. Daha sonra temizliklerimi yapıp bere çalışmamı hazırlayıp tamamlamış oluyorum. 6 aylık çok güzel, çok şirin bir bere çalışması hazırlamış olduk arkadaşlar. Toplamda baktığınızda 18,5 santimlik bir ölçümüz var. Tepe noktasından baktığımızda tam 18 santim, 18,5 santim gelen bir ölçümüz var. 18 santimlik bir ölçü bizim için ideal olacaktır arkadaşlar. Söylediğim gibi 18, 18,5, 19'a kadar bere boyumuzu ilerletebiliriz. Bu ölçü bizim bebek çalışmamız için oldukça ideal bir ölçü arkadaşlar. Burayı katlayarak kullanmayacağım.
Bu şekilde hazırladım. Öncesinde de biliyorsunuz zaten bu çalışmamızın Selanik modeli olarak beremizin öncesinde de yine botlarını çalışmıştık. O da 6 aylık bir çalışmaydı. Oldukça güzel ve şirin bir çalışma elde etmiş olduk. Örecek olan tüm arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum.